Şunu yapalım. Adnan Hadi bakalım.
Ay çıksınlar da rahat.
Allah'ım şükürler olsun. Yarabbim şükürler olsun.
Hadi dikkat et kendine. Hah. Ay, ama sana bile diyorum ilk aydan hoşlanabilirsin diye. Ne var ki bunda?
Yani abartıyorlar anne.
Bence de. Varla yok, yok arası.
Yok.
Bir an öyle biri mi varmış?
Şükürler olsun.
Ancak
bu kadar istiyorsan çık git bu, evden.
bu kadar, bu Bu kadar da saygılı yani.
git bu evden ya.
Bu kadar da bu kadar istiyorsan evet.
Ay kimse seni silah zoruyla tutmuyor. Çık git bu evden madem bu kadar kurtulmak istiyorsun.
Bu istiyorsan, Aynen.
Kafana kimse seni silah dayamıyor.
Demek ki niyet başka.
Hayır, niyeti reklam olduğu için.
Aha.
Oo, duydu, yapım duydu.
yani?
Ha?
Ya,
yok.
Artık duydu.
Duydular galiba.
Büyük ihtimal babam da geldi artık gidin bu evden bir.
E, nereye şimdi?
Ne bileyim dışarı çıkabilir. Ama bu arada sevgili kameraman arkadaşlar bu geçen haftanın sözünü kapsamıyor, geçen haftaydı.
Ben kameraman arkadaşların yerinde olsaydım bunu yemem. Şimdi çıkarken onun hesabını sorardım.
Sen, güzel git, güzel geçti. Öbür tarafta um, umduğumuz şey olmadı.
He he elhamdülillah.
İyi oldu.
Hadi görüşürüz.
Hadi selametle.
Onun da isyanlarımız, <laughs> bağırışlarımız, çağrışlarımız dile geldi. Sonunda beraber dışarı çıkabiliriz.
Ya o kadar böyle bunalmıştım ki ve hani önceden dışarı çıkabiliyorduk, ödül yemekleri oluyordu, işte aktiviteler oluyordu. Bir süredir o kadar eve hapsolmuş hissediyorum ki kendimi. Şu anda deniz havası almak, sahilde yürümek o kadar iyi geliyor ki buna çok ihtiyacım vardı.
Bunlara acaba şeyin etkisi var mı? Ee, babamın etkisi var mı?
Olabilir.
Abim buyur gel. Gel gel. Aman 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 aman.
<laughs>
Aman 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 aman.
Güzellik. Prenses.
Nasılsınız? Gelecek mi? Gelecek mi? Nasıl oldu? Zerden var mı? Allah bağışlasın. Allah hemen.
Teşekkür ederim.
Amin.
Amin.
Evet.
Evet. Hissettin değil mi?
Ha?
Artık aynı anda böyle aynı şeyleri düşünüyoruz da çok güzel.
E, ne yapsın?
Sizi çok beğeniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Vallahi çok sağ olun.
<laughs> Teşekkürler.
Merhabalar, merhabalar. Nasıl siz de hava alıyorsunuz ha? Allah bize de böyle dışarıda gezecek, gezmeyi nasip edecek. Göreceksiniz. Hepiniz göreceksiniz.
<laughs>
Güzel mi?
Aşkım.
Nasıl? Babamla konuşabildiniz mi?
Konuştuk ya. Babamı çok sevdim. Çok efendi ve çok babacan. Hani böyle eşraf gider konuşur ya, akıl danışır. Öyle bir adama benziyor. Hani e, bilge bir adam.
Öyle zaten. Tüm akraba...
E, öyle bir konuştu ki orada bak kendi, e, kendi öz oğluna da eleştirisini yaptı. Didem'i de kızım gibi seviyorum deyip bana da eleştirisini yaptı ve diğer bütün kızlara da yaptı. Yani daha ne diyeyim ki? Hani nerelere nerelere çektiler ama hiç umurumda değil. Benim için çünkü bugün çok özel bir andı ve beklediğim bir şeydi. Biliyorsun biz bunun gerginliğini yaşamıştık.
Evet.
Ve babanın, baban üzüldüğü için sen de çok zor günler geçirdin burada. Birbirimize de bu üzüntümüzü yansıttık biz. Bugün bir rahatlama var içimde, biliyor musun Adnan?
Ben
Bunun psikolojik baskısı üzerimdeydi çünkü.
acayip bir e, mutluluk, gurur, e, neşe, her şeyi bir arada yaşıyorum.
Ölümden korksaydık aşık
Bazı insanları tanıdıkça nefret edersin.
Hı hı.
Ş- X şahsın biri.
Evet.
Ee, bazı insanları da tanıdıkça çok seversin.
Evet.
Melis öyle bir insan. Ben Melis'le çok kavga ettim, ettim ama e, onun en kötü anımda, yani geçen sene en kötü anımda yanımda olan tek kişiydi.
Bu da önemli bir şey. Kötü zamanda yanında olan insanlar seni sen olduğun için seviyorlardır.
Hı. Bak benim benim yanımda olduklarımı geç. Hani sen bazen bana dostluktan bir dem vuruyorsun ya, diyorsun ya bak yanındaydı.
Hı hı. Evet.
Melis benim yanımdaydı. Hani benim arkamdaydı. Herkes benim üzerime gelirken Melis beni savunuyordu.
Hı hı.
Benim başkalarına yaptığım gibi bunu da Melis bana yapıyordu.
Evet. Evet.
Ama başkalarının bana yaptığını ben Melis'e yapmak istemiyorum.
Adnan, nefes aldığımı hissediyorum şu an var ya. Yani buna hiç, şu oksijene ihtiyacım var seninle şöyle sahilde yürüme. Senin o şeyini gördüm. Ee, kendin hani yürüyüşe çıktığında.
Oo, kimleri görüyorum efendim, merhabalar. Nasılsınız abicim? Eyvallah abim, cansın. Babam dedi ki eğer o yüzüğü ben takmış olsaydım da Didem yüzüğü atsaydı ne olacaktı dedi.
Hmm.
Hmm. Ya o yüzden ne yapıyormuşuz? Bir daha yüzük atmıyormuşuz.
Çarpışan arabaya mı binsek?
Bak buna binerim.
Bu bunda bir şey yok ama bak sert bir hareket yapma, kolumu molumu vurmayayım Adnan.
Tamam buna.
Çünkü sen böyle sanki öyle bir şey, bu potansiyel görüyorum sende.
Evet. Asla. Asla. Ben hayatta öyle bir şey yapmam.
She works the nights by the water. She's gone astray, so far away.
Hey. Ayrı ayrı bineceğiz ama.
Tamam sen bin.
She just wants a life for a baby.
Bence kemerini bağla hayatım.
Ya hayır Adnan. Sakın ha.
No one will come, she's got to save him. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love.
Hanımefendi beni mi kesiyorsunuz?
Evet.
Evet.
Bir mahsuru mu var?
Ben sözlüyüm.
Öyle mi?
You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye.
Nasıl ya? Peşimden koşma, sözlüyüm ben.
Single mama, you're doing out there, facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care.
Hanımefendi anlamıyor musun?
Hayır anlamıyorum kardeşim.
Sözlüyüm ben, sözlüyüm.
Year after year, and you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Mm, already pops disappear. In a rum bar, can't find
Elimi... Bu kadar mıydı? Denize de girmek istiyorum seninle. Tatile de gitmek istiyorum. Uçağa binmek istiyorum. Seninle o kadar çok böyle hayallerim var ki. O kadar çok ki. Böyle havalar ısındı ya. Böyle kıpır kıpırım ya Adnan.
Bir söz vardır bilirsin, baharda aşk başkadır diye.
Evet.
Şu an o durumu yaşıyoruz.
Bütün hayallerimin içinde sen varsın ya. Bu o kadar güzel bir şey ki. Bütün planlarımın, gelecek hedeflerimin, hayallerimin hepsinin içinde sen varsın.
Her şey güzel olacak biliyorsun değil mi?
İnşallah onun için uğraşıyoruz ya zaten.
Her şey güzel olacak.
Bu çabamız niye?
Bu tamamen bizim elimizde olduğunu bugün bir kez daha anladım. Babam geldi.
Benim sabretmem, senin de dimdik durman lazım. Böyle olmamız lazım. Hep böyle.
Oh. Yemin ediyorum evin siniri stresinden o kadar uzaklaştık ki o kadar güzel oldu.
Aynen. Bana o kadar iyi geldi ki şu geçirdiğimiz kısa süre bile.
Baksana. Balıklar, dağlar, ovalar.
Evet.
Ne kadar güzel. Şu an
Şey mi o? Balina mı? Ha yok.
Uçarsa aklımdan benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan, var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan, var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Biriktirdiğim aşkları hiçe sayan.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.